Gelelim e, Başakşehir maçına. Başakşehir evet bu sene e, iyi başlamasa da e, lige Avrupa'dan elendi. Hoca değişikliği orada da oldu. E, yine istedikleri giden gibi bir süreç yok. E, kadro genişliğine ve kalitesine baktığımızda e, bulunmaması gereken belki bir yerde bulunuyor takım. Ee, hiç kimse şey düşünmesin. Çok zayıf bir takıma karşı oynayacağımızı kimse düşünmesin. Zor bir maç olacak hafta sonu. Ee, ama bizim amacımız hafta sonu Başakşehir maçından puanlarla ayrılmak. Dediğim gibi bu hafta da takım e, verdiğimiz bilgilere, istediklerimize güzel tepki tepkiler veriyorlar. İyi çalışıyorlar. İnşallah Başakşehir karşısında istediklerimizi sadece antrenmanda değil, e, bu hafta sonu maçta da karşılığını alırız. Umut ediyorum.